Evet, merhaba. Boğa burçlarına sesleniyorum. İnşallah 4-10 Aralık haftası gerçekten keyifli bir hafta olur sizin için. Zaten yılın en şanslı burcu Boğa burcu. O yüzden buradan onların şansları hep bol olsun diyorum. Hadi bakalım. Şimdi 4 Aralık ve 10 Aralık haftası sevgili boğa burçlarını neler bekliyor? Hadi bir bakalım. Beni takip eden takipçilerime niyet alarak boğa burçlarını bu hafta 4 ve 10 Aralık haftası aşk ve iş hayatlarında neler bekliyor sevgili boğalar? Hadi bakalım. Aşk hayatınız, iş hayatınız. Wow. Destenin altı benim için çok önemlidir arkadaşlar. Burada pozitif gelişmelerin olacağını söylüyor. Eğer bir haber bekliyorsanız bir pozitif haberle haber gelecek size. Bunu unutmayın. Bütün negatiflikleri geride bırakıyoruz. Şükürler olsun. Hadi bakalım. Boğa burçlarını bu hafta aşk hayatlarında ne bekliyor? Şimdi aşk hayatınız biraz sıkıntılı arkadaşlar. Belki giden sevgilinizin geri dönmesini bekliyor olabilirsiniz. Onu söyleyeyim size. Süreciniz ağır işlemiş. Karşı taraf maalesef ciddi ciddi bir bitiş yaşıyorsunuz. Onu söyleyeyim. Ve burada bir şeyleri keskin net bir şekilde bitirmiş olabilir karşı taraf. Ya da gerçekten siz belki de ne derler ona, şey yapacaksınız. Bazı şeyleri siz kestirip atmak isteyebilirsiniz. Onu da söyleyebilirim. Ama aşk hayatınızda eğer gerçekten ciddi bir geri dönüş bekliyorsanız bunun şu an için maalesef göremiyorum. Yani net bir geliş aşk hayatınızda yok. Ama bu kişi sizi özlemiş de olabilir. Bir bakın bakalım, belki bu hafta gelmeyecek ama <laughs> ben hep şunu söylüyorum, biz bitti demeden bitmez. O yüzden boğalar biraz aşk hayatlarında sıkıntı yaşayabilirler bu hafta. Şimdi bir iş hayatlarına bakalım boğaların. Boğa burçlarının iş hayatları ne yönde ilerleyecek? Boğa burçları, iş hayatınızla alakalı bir değişim dönüşüm süreci yaşıyor olabilirsiniz. Bilginiz olsun. Burada eğer size bir haksızlık yapılmışsa ciddi ciddi hakkınızı alacağınız bir haftada olacaksınız. Hızlı gelişmeleriniz olacak iş hayatınızla alakalı bir emek sarf etmek, emek edeceğinizi görüyorum. Onu size söyleyeyim. Burada kesinlikle bir değişim dönüşüm sürecine girmişsiniz arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Bunu size söyleyeyim. Bir bakalım. Boğa burçlarını bu hafta 4 Aralık 10 Aralık haftasında olumlamaları neymiş? Nelere dikkat etmek gerekiyormuş? Işığın tezahürü. Ne kadar güzel bir kart. Işıl ışıl ışıl ışıl. Wow. İçimdeki güzelliği görüyorum. Işık ve güzellikle uyum içinde içsel benliğimi büyütüyor ve geliştiriyorum. Kendimi olumsuzluklardan kurtarıyorum. Kalbim değişiyor. Zekam parlıyor. Ve iç ışığım büyüyor. Arkadaşlar bakın burada gerçekten belki bir bitiş yaşayacaksınız ama ciddi anlamda ne diyor burada? İçsel benliğimi büyütüyor ve geliştiriyorum. Kendimi olumsuzluklardan kurtarıyorum. Kalbim değişiyor, zekam parlıyor. Belki de gerçekten boğa burçları bu ilişkide çok yoruldu arkadaşlar. Belki de yeni bir ilişki istiyorsunuz. Bu kişi siz de olabilirsiniz. Ya yeter artık yani ben çok yoruldum, çok bunaldım. Zaten somut bir şey de elime geçmiyor. Boğa biraz da somut adımları sever. Daha çok görmek ister. Anlatabiliyor muyum? Belki artık sizin de canınıza tak etmiş olabilir. Yeni aşklar kapıda, haberiniz olsun. Şimdi bir de hakikat sözlüğümüze bir bakalım. Boğa burcuna ne söyleyecek? Şems-i Tebrizi'den geldi. Çok güzel bir kart. Sevmeye layık olmayanı hatırlayarak değerli etme. Dönmek mi istiyor? Bir şans daha verme. Unutma, sevgi yürekli olana yakışır. Ya bayılıyorum, nokta atışı yapıyor ya gerçekten. Demek ki burada sizin sevginize layık olmayan, sizi değersizleştiren bir partner var burada. Bakın Şems-i Tebrizi'nin sözünü yabana atmayın lütfen. Siz daha iyilerine layıksınız. Çok klişe bir laftır ama gerçekten değersizlik hissettiğiniz hiçbir yerde kalmayın arkadaşlar. Lütfen. Siz kısır döngünüzü ya da siz kendi hayatınızı değiştirebilecek güçte insanlarsınız. Niye bunu net söylüyorum? Çünkü güçsüz insan sevemez zaten. Lütfen Şems-i Tebrizi'yi dinleyin. Evet, ciddi anlamda güzel şeyler olacak hayatınızda. Hiç yani burada geri dönüş oldu mu olmadı mı diye de düşünmeyin. Aşk hayatınızda boğalar, birçok boğalar yeni, yeni aşk yaşayabilirler. Artık yani yeter, eskiyi kapatıp yeniye yön verebilirler arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun lütfen. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Pazartesi günü canlı yayınımda 3 kişiye kahve çekilişi yapacağız. Yılbaşında daha büyük bir çekiliş hepinizi bekliyor. Hepiniz için yapıyorum bunları, inanın.
Postun altına 3 kişi etiketliyorsunuz ama YouTube kanalına abone olmayı unutuyorsunuz. Sonra demeyin ben de katılmıştım ama neden benim ismim çıkmadı. YouTube kanalıma üye olmanız lazım arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Boğalar 4-10 Aralık çok keyifli bir hafta olsun dileğimle. Hoşça kalın.